Okey, sağ on iki, sol on iki yapıyoruz. Başlayalım. Nefes aldın ve nefes verirken sağ bacak geriye. Bir. Sol geriye. İki. Üç. Dört. Nefes al ver. Ve hep sırtım dik. Altı. Devam. Sekiz. Dokuz. On. Son iki. Son kez. Çok güzel. Bir sonraki hareketimiz. Bacaklarım kalça genişliğinden daha açık. İki yana doğru açtım. Ayak parmak uçlarım yanlara doğru. Ve burada sumo squat jump yapacağız, sıçrayacağız. Bir tane gösteriyorum ve birlikte başlayalım. Nefes al, çömel. Verirken sıçra. Sıçra. Haydi bakalım. Ne kadar yükseğe sıçradığınız önemli değil. Yapabildiğiniz kadar ve başlıyoruz. Nefes al. Ver. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, son beş, dört, üç, iki, son. Harika.